Kara gözlüm sevdalanmış, sabaha dek uyumamış. Kara gözlüm sevdalanmış, sabaha dek uyumamış. Gül kokuyor gerdanında, seni görmüş rüyasında, iki kolun arasında. Ölem dedim, yapmaz dedim, yapmaz dedim yar. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadın olan yaşa dedim, yaşa dedim yar. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözüm ölesim var, inadın olan yaşa dedim, yaşa dedim yar.